Pascal.
Kadir'cim.
Twitter adresimizi bir kere daha ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Combo da yapacağım.
Askizgi Askizgi Askizgi.
Şu an stüdyomuzda kim var Pascal?
Abi ben korkuyorum. Sen söyle.
Kariyeri için aşktan, sevgiden, evlilikten, çocuk yapmaktan vazgeçmiş, kendini işine gücüne kariyerine adamış bir plaza frijiti. Canavar Cavidan Hanım stüdyomuza şeref verdi efendim.
Ay hayır anlamıyorum yani verdi demekle ne demek istiyorsun yani? Yani ben vergen miyim yani? Yani kapanın elinde mi kalıyorum yani? Yani kim çağırsa koşar mıyım yani?
Yok yok Cavidan Hanım, siz yine aşırı alınganlıkla başladınız, öyle değil tabii ki.
Ay aşırı alınganlık ne demek yani alışın kuvvetli mi demek istiyorsun sen bana? Ha? Hayır anlamıyorum yani.
Kadir ben sana dedim ama. Ha? Yandık abi.
Ay yandık ne demek? Yani ben üstünüze mi kalırım? Ha? Üstünde kalacak adam mı arıyorum yani? Yani onu mu demek istiyorsunuz?
Cavidan Hanım önce bir sakin olursanız.
Ay sakin olun ne demek? Yani ben azgın mıyım? Ay ben azgın bir kısrak mıyım? Ay sakinleştirecek birini mi arıyorum? Onu mu demek istiyorsunuz? Ay anlamıyorum yani.
Ablacığım ya bir dur ya. Sakin ol ya.
Ay hayır anlamıyorum. Yani sen bana ablacım mı demek istiyorsun? Ay leleci miyim ben?
Ne alakası var ya?
Canavar Cavidan Hanım, dinleyicilerden size sorular var. Bence hiç böyle boş boş konuşmayın da bunlara cevap verin. İster misiniz cevap vermek?
A vereyim ama bak sadece cevap veririm Kadir. Başka bir şey vermem yani. Onu da söyleyeyim.
Olur efendim, sadece cevap verin. İlk soru Gülçin Hanım soruyor. Canavar Cavidan Hanım, ben hemen her konuda kararsızım. Alışverişte kırmızı ayakkabı alsam siyahını da aklım kalıyor. Evden giyinip çıkıyorum, sonra keşke başka kıyafet giyseydim diyorum. Erkek arkadaşım var ama başkalarından da hoşlanabiliyorum. Çok yoruldum böyle olmaktan, ne yapabilirim?
Ay hayır anlamıyorum. Yani ne istiyorsun yani? Yani illa topacı sağlam bassınlar mı istiyorsun yani?
O ne lan? Topaç ne be?
Yani şimdi sen sahip olduklarınla yetineceksin, tamam mı? Yani senin gibiler yüzünden bak ben koca bulamadım. Erkek arkadaşım var madem. Ay sen niye hala başkalarına aklını takıyorsun yani? Ay sen aklını takarsan başkaları da başka şey takar sana yani.
Çok veciz ifade ettiniz efendim. Cavidan Hanım bir soru daha var. Metin diyor ki kız arkadaşımı aşırı seviyorum. Ona yaptığım birçok yanlış yüzünden ayrılıp duruyorduk. En son gerçekten ilişkimiz bitti. Aradan zaman geçti, yine konuşmaya başladık. Bu konuşma aynı iki sevgilininki gibiydi. Onu aşırı derecede seviyorum, ne yapmalıyım diyor.
Ay hayır anlamıyorum. Yani aşırı sevmek ne demek? Yani Honduras mı demek istiyor yani?
Ama sen de var ya, her şeyi ondan çekiyorsun. Ha Cavidan olmuyor ya.
Ay ne demek yani Pascal Efendi? Yani kadınlar böyle şeyler düşünemez mi yani? Hani Honduras bir tek size mi ait? Yani bizim Honduras hakkımız yok mu yani? Yani bizim hormonlarımız yok mu yani?
Sakin olun Cavidan Hanım lütfen ya.
Ay anlamıyorum yani ben aşırı sevmek istediğim zaman ay niye sakin oluyorum? Hani bir tek siz mi coşabilirsiniz yani? Hani yükselmek bir tek sizin tek elinizde mi yani? Allah cezanızı versin yani. Ay erkek enerjisi sardı her yerimi. Ay terliksi hayvanlar. Ay ilk insanların ilkisiniz. Ay primatın yandan yemişleri. Allah cezanızı Neandertal bozultusu kıllı düdükler.
Aa, vallahi vuruyor, kurtar ya.
Ya Kadir kaç ya.
Bu ne
Vurmaya başladı ya.
Ay gelin buraya, come in.
abi, böyle şey olur mu ya?
Ben kaçılacak kadın mıyım?
Ya olur mu?
Ay onu mu demek istiyorsunuz yani?
Ya bırak ya, bırak.
Yürü yürü Kadir yürü. Bu kim ya?
Aragaz.